Survivor yarışmasıyla kazandığı ilgiyle bambaşka bir kariyere ulaşan Cemal Can Canseven, sosyal medyanın ve markaların sevilen isimlerinden biri. Geçtiğimiz gece bir etkinliğe katılan Canseven'in samimi gelir itirafı duyanları şaşırttı. Kimileri aldığı maaşın tutarına inanamadı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor yarışmasından sonra kendini milyonlara sevdirmeyi başaran, yarışma sonrası büyük bir ilgiyle karşılaşan Cemal Can Canseven sosyal medya paylaşımlarıyla çok konuşuluyor. Influencer Danla Bilic ile yakınlığını Survivor'a henüz katılmadan gösteren Canseven, şampiyon olarak bitirdiği yarışma sonrası diğer tanınan isimlerle yakınlaşmış, markaların da ilgisini çekmeyi başarmıştı. Doğal halleriyle ve sempatik tavırlarıyla izleyicilerin gönlünde taht kuran Canseven, o gün bugündür hem alkış toplayan davranışlarıyla hem de açıklamalarıyla gündeme geliyor. Geçtiğimiz gece birçok ünlünün katıldığı Sefo konserine giden Cemal Can Canseven samimi itiraflarda bulunarak muhabirlerin sorularını yanıtladı. Aylık maaşını açıklayan Cemal Can Canseven 25.000 TL aldığını ve anne babasının hesabını tuttuğunu söyledi.
Annem babam tutuyor zaten benim hesabımı.
Siz harçlık mı alırsınız anneden babadan?
Ben harçlık Alıyorum. Benim maaşım var. Maaşımı da söylemeyeyim şimdi.
Çok da merak ediyorum.
Söyleyeyim mi?
Bence de kaç para maaş alıyorsun?
Ne kadar olabilir benim maaşım?
Yani Cemalcan olarak baktığımız zaman 50 bin.
Maaş alıyorum. 25 alıyorum.
Cemal Can Canseven 25 Mayıs 1995 İzmir'de doğdu. Annesi Rizeli, babası Selanik göçmeni olan Cemal Can Canseven, İstanbul'da bulunan Yeditepe Üniversitesi Reklam Tasarımı ve İletişim bölümünde okumaktadır. 2013 yılında üniversite okumaya başlamıştır. Liseye kadar olan eğitimini İzmir'de tamamlayan Cemal Can, Yeditepe Üniversitesi Reklam Tasarımı ve İletişim bölümünü okumaya başlayınca bu vesileyle İstanbul'a yerleşti ve arkadaşının bir tavsiyesi üzerine okulunu dondurup İstanbul DJ Akademi'de DJ'lik eğitimi almaya başladı. DJ olarak Holy Fest 2019'da İzmir'de sahneye çıkan Cemal Can Canseven çok sevilen ve takip edilen bir DJ'dir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.